Arkadaşlar geçen gün sahiplendiğim kedimizi kaybettik. Şu anda veterinere yetişmeye çalışıyorum. Nefes almıyor. Ya o kadar umut ettim kurtulur diye, bir şey yaparız diye. Ama elimden bir şey gelmedi. Demiştim ki böylesine daha doğru gördü. Çünkü canı cidden çok acıyordu. Yemek yerken yemek yiyemiyordu. Boğazı acıyordu. Can çekişiyordu.
Kötü haline rağmen biz yine umut etmiştik yani.
İşte kötü haline rağmen ben dedim ki umut gibi bunu da Umut'u nasıl kurtardım? Aynı şekilde onu da kurtaracağım. Elimden gelen her şey doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışacağım dedim. Şırıngayla besledim, büyüttüm, her şeyi yaptım. Ama arkadaşlar maalesef olmadı. Cidden canım çok sıkkın. Aslında bugün sizlere daha hayırlı bir haber vermek istiyordum veterinere gittiğim zaman, dedim belki daha iyi olmuştur. Belki eğleniriz, bir şeyler yaparız, kedimizle onunla bununla.
İlla ki videolarını çekerdik.
İlla ki videolarını çekecektik, köpeklerle arkadaş edecektik. Maalesef olmadı. Vallahi dediğim gibi belki böylesi daha doğruydu. Can çekişmesindense ölmesi belki daha iyi oldu. Yapacak bir şey yok. Ben de fazla bir şey söylemek istemiyorum aslında.
Diyor falan ama işte inanamıyor insan, inanamıyor ya.
Kurtulur. Yani arabada az önce bak dedim ya size de. Arkadaşlar bir hayvan ölümü yaklaştığı zaman kaçmaya yer arar. Arabanın içine ben arka koltuğa koymuştum, oraya serdim ben onu. Bir baktım sürekli koltukların altına gidip gidip duruyor. Yani kaçmaya çalışıyor işte. Çünkü ölümünün geldiğini biliyor. Ben ilkinde anlamadım bunu bak. Dedim bu ne yapıyor? Niye böyle yapıyor dedim.
Hareketli olmasa hatta belki hoşuna gitmiştir.
Dedim ha hoşuma gitti lan dedim, bu kendi yürümeye de başlamış ne güzel dedim. Ama işte öyle olmuyormuş.
Can abim.
Can havliyle kendi ne yapacağını şaşırdı. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayalım. Şimdi buradan gömmeye doğru geçelim. Hadi bakalım.
Şimdi yavaştan gömeceğimiz yere doğru geldik. Buraya gömelim dedik. Hem güzel yer değil mi?
İyi yer.
Ha, gölge falan.
Ormanın gölü.
Şimdi gömecek pek yer yok. Herkes her yerin bağ bahçesi burası. Kaç senedir kullanılmayan bir yer. Zaten hala kullanılmıyor. Buralar yani. Kimsenin gelip çıktığı bir yerler değil. O yüzden buraya gömeceğiz. Vallahi arkadaşlar nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum.
Sen dayanamazsın. Ben seni biliyorum. Sen istiyorsan kenarda dur, biz Yücel'le yapalım.
Dayanamazsın değil, ben de atacağım toprak da. Yavaştan başlayalım uzatmadan ya.
Arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Şu var. Bunun kediye karşı böylesin. Bunun başka bir evladın olduğunu düşünsene Samet. Ben sırf diğer köpeğim öldüğü zaman sırf elimi kırmıştım, biliyor musun?
Çok zor bir durum ya.
Hani o acıyı çıkartabilmek için hani bağırıyorum, çağırıyorum, ağlıyorum, olmuyor.
Allah kimseye vermesin abi.
Sonra kendine zarar vermeye başlamış.
Allah bu durumu kimseye yaşatmasın.
Allah kimseye yaşatmasın. İnsana cidden koyuyor arkadaşlar. Bunun 3-5 günü yok. Cidden moralim bozuldu. Belki şu an yaşasaydı daha mutlu olacaktı. Belki böylesi daha hayırlı oldu. Keşke şu an yaşasaydı, belki onunla oynardık. Yani o erkek ama kızım deyip severdim onu. Bir şeyler yapardım. Ama olmadı.